Wow wow. Wow megabyte. Wow wow. Motherfuck. Underhan. Wow. Wow. Amsterdam. Yüzde maske elimde var, Under Armour, belde zigzag var, hedefe taka tak. Çelik yelek gibi benim kaslar armor, baba yapar hit olur hep motherfuck. Oo, kafam perişan, benim modum süper, onlar perişan. Ben yaparım onlar olur perişan. Senin devir geçti, siktir git oğlum. Bottega patlar şişe şişe Underhan. Kafam gökdelende, I'm the Spiderman. Bası kapat big bottom big man. Babam hapiste diyorum free man. Benim araç hızlı, açtım turboyu. Arabam şişko andırır sumoyu. Şarkı ram papam harbiden çok iyi. Kızım durma salla hadi popoyu. Of, bizde her şey çok iyi. Selam kızlar, kafam çok iyi çok. Bizde beatler çok iyi. Selam beyler, kafam çok iyi. Of, bizde her şey çok iyi. Selam kızlar, kafam çok iyi çok. Bizde beatler çok iyi çok. Her şey çok iyi çok. Yazın Bali'deyim, kışın Amsterdam. Jeffrey Tofici el benim Instagram. Konuşup dururlar benim arkamdan. Beni sevmeyen ölüyor kahrından. Modum fena çünkü fena ünlüyüm. Sevgilim bile çok fena ünlü. Şarkılar bile çok fena ünlü.